Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane, çılgın, manyak bir videoyla yine karşınızdayım. <laughs> Arkadaşlar çok sevilen serilerimizden Çılgın Muhabir serisini çok sevdiğiniz için bugün Çılgın Muhabir serisinin 16. serisini... Manyak ananı satayım.
Korktum lan.
Korktum ben de korktum. <laughs> Neyse arkadaşlar, olayı bilmeyenler için tekrar anlatıyorum. Ben muhabir kılığında kamera karşısında konuşacağım. Yanımızdan insanlar geçiyor ya, vatandaşlar. Su balonu ve elimize tak diye kafalarına su balonu atacağım. Sonra ise bakalım olaylar neler olacak, onlar sizinle göreceğiz.
Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamının gelmesini ve kanalımıza
hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bu videoya emeğimiz karşılığı olarak 5000 like istiyoruz. 5000 like gelirse bu serinin 17. serisi gelecek arkadaşlar. Onun için like atın, kanala abone olun diyoruz. O zaman çılgın videoya geçiyoruz.
Ne bağırıyorsun, tamam geçiyorum.
Kara köpek seni.
Abi ne yapıyorsun ama? Abi ne yapıyorsun? Üstümü görmüyor musun? Koyayım ıslandım ya. Nece konuşuyoruz? Koyayım ıslandım.
Çobane. Şuraya Kore'ye zıgıda oraya gidin.
Teşkilat mısınız? Gidin ıslandım üstümü görmüyor musun?
Lan cani yakaladı da go.
Ne gösteriyorsun koyayım ya?
Devam. Devam.
Ya yürüyün gidin ama.
Orhan Bey, Türkiye'ye yeni bir virüs geliyor. Servona virüsü diye. Yani çok bulaşıcı. Herkese bulaşıyor. Yani herkesi karışıyor yani. Herkes artık pişman olmuş artık. Perişan olmuş millet. Yani diyor ki artık diyor Servona hastalığı bize bulaşmasın. Yani herkes memnunsuz yani. Yani böyle bir şey yok ya. Yani bir an önce önlemimizi almak lazım. Bir an önce önlemimizi almak lazım.
Hayırdır?
Ne hayır kardeşim, canlı değil şu an. Yani bir an önce...
Ne canlı yayını lan, su geldi lan. Ne suyu?
Lan canlı değil şu an.
Ne ağız yapıyorsun?
Sakin, sakin, sakin. Profesör, profesör doktor.
Ne ağız yapıyorsun ya?
Profesör doktor Sultan Bey.
Efendim, efendim ne oluyor burada?
Sakin olur musunuz? Bak canlı yayındayız şu an.
Ne su geliyor, ne hayırdır ya?
Bir dakika, bir dakikanızı alacağım. Bir dakikanızı alacağım.
Birader sen ne bizi su atıyorsun ya?
Bir dakika. Sosyal mesafe lütfen.
Ne mesafesi?
Önce bir dakika bak.
Mesafesini ya?
Bir dakika, bir dakika. Önce sosyal mesafe.
Muharrem Bey.
Önce.
Bakın.
Ya yerin
Bakın.
Baba, bak bir dakika.
mesafesini hayırdır? Ne su? Ne su atıyorsunuz? Ne var görmüyor musun halimizi ama?
Bir sosyal medya kayıt.
Şu halime bak ya.
Şu an canlı yayın biz yapıyoruz.
Ya yayınla
Bak Servona hastalıkları bulaşmış.
Telefon hastalığı var.
Ya ceza, ceza.
Kimlik ver yoksa git. Bir daha görmeyeyim seni burada.
Aa, Servona hastalığı bulaşmış sayın seyirciler.
Yürü.
Servona hastalığı bulaşmış bunlara. Bunlara hemen tedavisi olması lazım. Aşı var mıydı? Aşı yapsaydın bunlara.
Aşı, seni aşı var. Gel bakayım, seni aşı var.
Aşı, aşı. Türkiye'de kimse korona kalmayacak yani. Korona olmayacak kimse kimseye. Yani kimse korona olmayacak. Herkes mutlu mesut yaşayacak. Yani kimse kimseyi rahatsız etmeyecek. Artık korona diye bir şey yok.
Kara köpek seni.
Bitirdik. Böyle bir şey yok artık. Anladınız mı Muharrem Bey?
Abi hayır mı ya?
Ne diyorsun kardeşim ya?
Abi su attın bana.
Ne suyu kardeşim ya? Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun görmüyorsun?
Abi suyu sen attın, etrafıma bakıyorum da burada senden başka kimse yok.
Profesör! Profesör! Gelir misiniz ya?
Ne oluyor burada?
Ne diyor bu ya? Bak canlı yayını bölüyor.
Ne profesörü ya, böyle profesör mü olur?
La koronavirüsü tedavisi bulunmuş.
Ne oluyor burada?
Ceza işlemi.
Abi ne
Gel buraya.
Ceza işlemi.
cezası ya?
Gel buraya.
Hayır mı ya?
Gel
Abi
Ceza işlemi.
buraya.
hayır mı ya?
Ceza işlemi uygular mısın?
Gel buraya.
Hayır mı abi ya?
Gel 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 sen bir.
Abi hayır mı ya?
Sen gel beni.
Yaptığı şeye bak ya.
Hayır mı abi ya?
Hareketlere bak. Koronavirüsünün tedavisi bulmuşuz. Halen gelmiş burada diyor su attınız diyor. Ne suyu ya? Orhan Bey Türkiye'yi yaymak üzere. Yani buna bir an önce önlem almak lazım. Yani önlemini alalım ki artık hani bunlar artık bitsin. Yani Türkiye kurtulsun ya. Yazıktır günahtır ya. Koronadan çektik. Her şeyden çektik. Yani yeter artık çektiğimiz ya. Çekmeyelim artık çekmeyelim. Yani her şeyden çektik. Korona vardı, Serotek geldi şimdi. Anlamadım gitti ya. Ne olacak şimdi?
Bakar mısın, ne su atıyorsun?
Hanımefendi ne diyorsun?
Ne hanımefendisi lan?
Ay pardon beyefendi ne oluyor?
Ne ayaksınız oğlum siz?
Canlı ne diyorsun ya?
Ne canlı yayını lan, canlı yayınızı?
Profesör! Profesör! Profesör gelir misin?
Ne oluyor burada?
Beyefendi bak.
Bu kim lan?
Ne oluyor? Şş, bir dakika uzak dur.
Oğlum çektim lan spreyini.
Uzak.
Siktir et, ne yapıyorsun lan?
Uzak dur. Sakin ol.
Beyefendi bir sakin olur musun ya? Bu kim ya?
Sakin ol.
Ne oluyor ya?
Sakin ol. Uzak dur. Elini indir.
Canlı yayını niye bölüyorsun sen?
Ne canlı yayını lan?
Canlı yayında şu an.
Can.
Ceza işlemi uygular mısın?
Tabii.
Çok konuşma. Ver kimliğini. Kimliğini ver.
Kimliği ver.
Lan?
Ver kimliğini.
Ver.
Kimliği ver.
Deli misiniz lan?
Ya sana.
Gel.
Allah Allah boş boş yapıyor ya. Kimliği. Allah Allah. Yaptığı şeye bak ya Muharrem Bey. Hanımefendi zannettik. Erkek çıktı. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yeni bir vaka çıkmış. Serovac diye. Yani herkes ona bulaşıyor yani. Herkese bulaşmış. Millet yani mağdur olmuş yani mağdur. Yani artık bunun bir ilacı bulunması lazım. Ve bunun doktorlar da araştırmasını yapıyor. Yani az kalsın bulunacak yani. Yani bulunursa mükemmel olacak yani.
Kara köpek seni.
Bundan sonra artık herkes mutlu, mesut yaşayacak.
Pardon, siz mi beni ıslattınız acaba?
Ne diyorsun ya? Canlı ne diyorsun ya?
Üstüme su geldi, farkında mısın?
Muharrem... Dalga geç. Muharrem Bey.
Düzgünce soruyorum bak, burada tek sen varsın, farkında mısın?
Canlı yayını mı sen şu an?
Bana başlatma lan canlı yayından.
Canlı yayını mı sen şu an?
Bana ne? Beni ıslattın, farkında mısın?
Profesör gelir misin? Profesör sessiz olur musun?
Ya ne oluyor burada?
Sessiz olur musun?
Alay mı ediyorsunuz siz benimle ya?
Ne oluyor burada? Sakin biraz.
Sakin.
Islandım, farkında mısın?
Biraz sakin. Biraz sakin.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen ya?
Ben ıslandım diyorum burada.
Vaka gel. Vaka gel.
Yayınınızı şikayet ederim.
Vaka gelmiş Türkiye'ye.
Tamam ama beni ıslatma sebebin
Serovek diye.
Biz yapmadık.
ne?
Biz yapmadık.
Ne? Sen derdin ne zaten?
Ama tek siz buradaydınız.
Bak insanlar geçiyor burada.
Hayır. Ama başkaları yapmış olabilir. Biz yapmadık.
Ama çevremde şu an kimse yoktu. Siz
Biz
Biz yapmadık.
vardınız.
yapmadık bak, ceza yazarım sana.
Gider misin? Canlı yayın şu an. Canlı yayın şu an. Gider misin?
Bana ne canlı yayından?
Canlı yayını bölme bak.
Ceza işlemi. Ceza işlemi.
Gel ceza yazacağım.
Ceza işlemi yapar mısın? Ceza işlemi.
Ne cezası? Hem güçlüsünüz. İşinize bakın ya.
Ceza işlemi duyuyor, kaçıyor gidiyor ya.
Gel gel buraya gel.
Böyle bir şey olur mu ya? Muharrem Bey kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Bunu şikayet edeceğim ben. Şikayetçi olacağım ben bundan. Ama
Yok kardeşim sen ya.
Çabuk
Kim açacak sana hemen şu suyu burada ya?
çabuk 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 çabuk.
Kafama su atıyorsun ya. Allah Allah ya.
Şuna gerek de oraya da.
Su atıyorsun su.
Çuvale de derenda.
Ne konuşuyorsunuz siz ya? Nece konuşuyorsun? Türkçe, Türkçe.
No, acı Türkiye.
Allah Allah, Türkçe konuş. Suyu atıyorsun kafama.
No, çabuk
Allah Allah ya.
Da.
Hayır ya.
Gel gel gel.
çok özür dileriz ya. Sana biz bir kamera şakası yaptık.
Kankam.
Abi ne yapıyorsunuz ama ya?
Tamam kardeşim gel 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 ya.
Lan bu da kırıldı ya.
Abi ne yapıyorsunuz?
Vallahi özür dilerim kardeşim ya. Sana bir kamera şakası yaptık. Sana telafisini edeceğiz kardeşim. Sana bir tişört hediye edeceğiz.
Islanmış hemen.
Islandığın için tişört hediye edeceğiz kardeşim.
Tişört.
Sıkıntı yok değil mi?
Abi sıkıntı yok ama yani hasta olacağım abi.
Mehmet. Tamam hemen.
Tamam.
Mehmet.
Mehmet arkadaşımız sana yardımcı olacak.
Mehmet bir.
Sıkıntı yok değil mi? Yayınlayalım mı? Sıkıntı olur mu?
Abi yayınlayın tamam.
Eyvallah kardeşim. Oraya git, arkadaşlarım yardımcı olsun. Kusura bakma.
Canınız sağ olsun.
Gel gel.
Tamam, gel gel.
Gel.
Tamam, sana telafisini edeceğiz. Sana bir tişört hediye edeceğiz. Biz sana bir kamera şakası yaptık kardeşim. Telafisini edeceğiz tamam.
Ya ne şakası, şu
Tamam.
Tamam.
halimize bak ya.
Tamam kardeşim benim. Sana ben telafisini edeceğim kardeşim. Sana ben tişört hediye edeceğim. Kusura bakma.
Adam adam koyu gibi zaten
Sana bu fazlası
Ben de tişört isterim, hayırdır abi?
belli. Sana da verelim hadi.
sana da verelim tamam. Tamam Mehmet sana yardımcı olsun. Arkadaşlarım size yardımcı olacak kardeşim. Yayınlayalım mı? Sıkıntı olur mu? Çok özür dileriz.
Sıkıntı yok.
Vallahi yayınlayalım mı? Tamam kardeşim oraya gidin.
Bir yudum içebilir miyim kanka ya? Canım çekti.
Oğlum sen ne kadar yapma.
<laughs>
Bunun hastalığı var abi.
Arkadaşlarım size yardımcı olsun.
Hayırdır?
<laughs>
Hastalığından bahsediyordun bize ya.
Şuraya gel şöyle.
Arkadaşlarım size yardımcı olsun kardeşim. Sıkıntı yok değil mi?
Burada balon kalmış lan.
Yayınlayabilir miyiz bak?
Balon kalmış.
Yayınlayabilirsin abi, sıkıntı yok.
Ha bu da bugün, bu da hatıra.
Vallahi kardeşim kusura bakma ya. O da sana hatıra da kalsın.
Bugünden hatıra.
Şöyle bir el sallarsa kardeşim kusura bakma.
Sağ olasın.
Bak bir gelir misiniz? Bir gelin gelin bir şey söyleyeceğiz. Orada insanlar var. Çok özür dileriz. Sana bir tişört hediye edeceğiz kardeşim. Sıkıntı yok değil mi?
Yok yok, yayın değil.
Vallahi özür dileriz. Kamera şakası yaptık.
Saçların ıslandı. Fönleyelim mi?
Tamam daha böyle olur mu ya? Kızın yanına gidecektim.
Vallahi çok özür dileriz kardeşim ya.
Fönletelim mi? Sponsorumuz var kuaför.
Evet.
Fönletelim mi saçlarını?
Çok güzel olur abi.
Tamam.
Tamam ilgileneceğiz.
Sana Mehmet Bey yardımcı olsun. Yayınlayalım, sıkıntı olur mu?
Yok yok, olmaz.
Şöyle bir el sallasın kardeşim. Kusura bakma, özür dileriz. Arkadaşım size yardımcı olsun. Kusura bakmayın.
Hemen Mehmet Bey.
Hanımefendi, hanımefendi bakar mısın bir? Pardon. Hanımefendi. Özür dileriz. Tamam anlıyoruz sizi. Size bir tişört hediye edeceğiz. Çok özür dilerim.
Neden?
Parlayamadım. Yani kamera şakası yapıyoruz. Kusura bakma. Yani özür dileriz.
Cidden kusura bakmayın.
Cidden telafisini edeceğiz. Sana bir tişört hediye edeceğiz. Tişört.
Yok tamam, sorun değil ya. Tişört falan istemiyorum.
Tamam.
Lütfen.
Teşekkürler.
Tamam yayınlayabilir miyiz?
Tamam yayınlayın.
Tamam sıkıntı yok değil mi? Çok özür dileriz.
Yok hayır.
Şöyle bir el sallarsan.
Yok sorun değil.
Çok özür dileriz. Kusura bak.
Kusura bakma. Baksana kalbi titriyor ya.
Adam biz dövecekti oğlum, adam sinirlendi.
Vallahi sinirlendi bak.
<laughs> Sana bir
Yumruğunu sıktı bir
Ya baba
elbise hediye edeceğiz kardeşim.
yerde, ben onu gördüm.
yani buradan dersen açacağım, ıslatıyorsunuz üstümü ya.
Aa.
Tamam sana hemen elbiseni değiştir. Bakma.
Tişört hediye ederim sana.
Sıkıntı yok.
Yayınlayalım, sıkıntı olur mu?
Yok sıkıntı yok, yayınlayabilirsiniz.
Vallahi bir el sallarsan kardeşim kusura bakma. Arkadaşlar yanına git, sana yardımcı olsunlar.
Tamamdır.
Dur hemen kaçma. Videoyu beğenmediyseniz halen şu aşağıdan like atın, kanala abone olun arkadaşlar. Çılgın Muhabir serisinin 17. serisinin gelmesini istiyorsanız bu videoya 5000 like istiyoruz. 5000 like gelirse Çılgın Muhabir serisinin devamı gelecek arkadaşlar. Onun için like atın, kanala abone olun diyoruz. Bir sonraki güzel videoda görüşmek üzere.
Hayır, diğer videolarımızı izlesinler şuradan.
He doğru ya. Diğer videolarda şurada arkadaşlar. Onları da kesin izleyin diyoruz.
Hadi onları izleyin, biz gidiyoruz.
İzleyin, görüşürüz. Hadi Allah'a emanet. Unutmuşum lan onu.
Parmağımı açmışsın.
Unutmuşum ha. Vallahi unutmuşum ya.
Ben de aynı.